İçlerinden biri avaz avaz bir marş söylemeye başladı.
Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağını teslim etti, Allah'a ısmarladı. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun.
Çanakkale Savaşı'nın son gazilerinden 104 yaşına kadar yaşamış olan Azman Dede. Gençliğinde 2 metre boyu ile iri yarı biri olduğu için çevresi ona Azman lakabını takmış. Asıl adı Mehmet olmakla birlikte soyadı kanunu çıkınca Azman adını soyadı olarak seçmiş. Azman Dede Çanakkale Kara Savaşları'na bizzat katılmış bir Çanakkale gazisiydi. Ne zaman kendisine Çanakkale sorulsa hep ağladı. Bunun da sebebini yıllar sonra anlattığı şu hikayede anladık. Celal Bayar Üniversitesi Öğrenci Konseyi'nin hazırladığı Çanakkale adlı kitapçıkta anlatılan hikayeyi olduğu gibi aktaralım. Kulakları ağır işitiyordu. Köylülerden biri yardımcı oldu. Benim sorduklarımı kulağına bağıra bağıra sordu. Onun sesine alışkın olduğundan anladı, sorduklarımı cevapladı. Söz Çanakkale'ye geldiğinde o koca ihtiyar sarsıla sarsıla hıçkırıklar içinde ağlamaya başladı. Kendi zor duyduğu için bana dönen gözleriyle bize de duyurmak için bağıra bağıra anlatmaya başladı. Bir hücum sırasında bölük erimişti. Yüzbaşı telefonla takviye istedi. Gece yarısı siperleri takviye için istediğimiz askerler geldi. Hepsi askere alınmış gencecik insanlardı. Ama içlerinde daha çocuk denecek yaşta 3-4 asker vardı ki hemen dikkatimizi çekti. Bölüğü düzene soktum. Yüzbaşı gelenlerle tek tek ilgileniyor, karanlıkta el yordamıyla üstlerini başlarını düzeltiyor. Sabah yapılacak olan süngü hücumunu hazırlıyordu. Sıra o çocuklara geldiğinde o cıvıl cıvıl şarkı söyleyerek gelen çocuklar birden çakı oldular. Yüzbaşı sordu. Yavrum siz kimsiniz? İçlerinden biri Galatasaray Mektebi Sultanesi talebeleriyiz. Vatan için ölmeye geldik diye cevap verdi. Gönlüm akıverdi o çocuklara. Bu savaş için çok küçüktüler. Daha süngü tutmasını bile bilmiyorlardı. Onlarla ilgilendim. Mermi böyle basılır, tüfek şöyle tutulur, süngü böyle takılır. Düşmana şöyle saldırılır diye. Onları karşıma alıp bir bir gösterdim. Siperlerin arkasında ay ışığında sabah olana kadar talim yaptık. Gün ışımadan biraz dinlensinler diye siperlere girdik.
Ortalık hafif aydınlanır gibi olunca hep yaptıkları gibi düşman gemileri gelip siperlerimizi bombalamaya başladılar. Yer gök top sesleriyle inliyordu. Her mermi düştüğünde minare gibi alevler yükseliyor. Bir gün önce ölenlerin kol, bacak, el, ayak gibi parçaları havaya kalkan toprakla siperlere düşüyordu. Mermiler üzerimizden ıslık çalarak geçiyordu. Siperler toz duman içinde kalmıştı. Bir ara yüzbaşı "Azman yandık" diye siperin köşesini işaret etti. O şarkı söyleyerek sipere gelen, sanki çiçek toplamış gibi neşeli olan o çocuklar siperin bir köşesinde sanki bir yumak gibi birbirine sarılmış tir tir titriyorlardı. Çocuklar harbin gerçeğiyle ilk defa karşılaşıyorlardı. Ürkmüşlerdi. Yüzbaşı yandık demek de haklıydı. Muharebe de bir ürküntü, panik meydana getirebilirdi. Tam onlara doğru yaklaşırken içlerinden biri avaz avaz bir marş söylemeye başladı.
Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun.
Baktım biraz sonra ona bir arkadaşı daha katıldı. Biraz sonra biri daha. Marş bitiyor, yeniden başlıyor, bitiyor, bir daha söylüyorlar. Avaz avaz. Gözleri çakmak çakmak, hücum anı geldiğinde hepsi süngü takmış. Tüfeklerine sımsıkı sarılmış, gözleri yuvadan fırlamış, dişler kenetlenmiş bekliyorlardı. O an geldi, birden yüzbaşı hücum diye bağırdı. Bütün bölük, bütün tabur, bütün alay cephenin her yerinden fırladık. İşte tam o anda, tam o anda o çocuklar kurulmuş gibi siperlerden fırlayıverdiler. İşte o an, tam o an bir makineli yavruları biçiverdi. Hepsi siperlere geri düştüler, kucağıma dökülüverdiler. Onların o gül gibi yüzleri gözümün önünden hiç gitmiyor. İşte ben ona ağlıyorum, o çocuklara ağlıyorum. Azman dede ağlıyordu. Ben ağlıyordum. Kahvede kim varsa ağlıyordu. Kahveci gözyaşları içinde bize çay getirdi ve eğildi. Azman dede hep ağlar. Niye ağladığını bugün ilk defa anlattı dedi. Vesselam. Rabbim tüm şehitlerimizin mekanını cennet etsin. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.
Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize.